Kufi söyleyeyim de bari kafa dağıtayım. Yoksa teyzemi düşündükçe ders sahibi olacağım. İyi gibi ya. İyi iyi. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi leziz, kafası temiz, yürü yola saraya saraya. Tip tap tara tarap, iram dara para tarap, rim dam dara riram, ram bam bara bi bam, rim dam dara riram, diram dara rara riram, ram dam bara bi bam, bim bam bara bam. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi leziz, kafası temiz, yürü yola saraya saraya. Ray dirararayram, ram ram dirariram, rim bararariram, rim dam barariram, ram bararariram. Hayırlı sabahlar.
Sağ ol.
Rim dam darariram, ram dam dariram, rim bam bam daram. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi leziz. Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Kafası leziz, yürü yola saraya, saraya. Ram dirarirari. Allah kayıyor gene. Ayağa kalkmaya gelmiyor. Teker pati atıyor ya. Canına yandığım. Islak zemini hiç sevmiyor bu lastik. Yanlış yerde sürüyorum galiba. Günaydın. Aha. Bunlar derse bak, köpek dolaştırıyor bisikletle. <laughs> Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi leziz, kafası temiz, yürü yola saraya, saraya.
Baktı sıfır nokta onda üç saniye. Düşündü, yürüdü. sıfır nokta olmaz tabii. sıfır onda üç saniye. Bunlar yeni koşucu çiftimiz. Bunlar yeni gelmiş Marmaray'a. Ya da bu saatte yeni koşmaya başlamışlar. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Haydi haydi ram, ram ram, gözüm güneş aldı. Ray ray dirariram. Saat kaç? Oo, sekize yirmi var. Nice. This is so good. Şimdi nereye? Şimdi şeye. Neye? Fırına fırına. Ne alacağım? Paskalya. Kaç tane alacağım? Üç tane. Bir tanesi bugün için, bir tanesi yarın için, bir tanesi zor zamanda için. Elleri hava, o baba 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 gelenlere bak. Aferin oğlum, aferin, aferin. Kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya, saraya. Elleri havada, kufi kafada. Bak bak bak. Len kopecik. Kimi arıyorsun? Neyi arıyorsun? Kopecik.
Lan sinek midir nedir? Get out. Bak bak bak. Tahmin ettiğim gibi. Tahmin ettiğim gibi oldu. <laughs> Orası valla sıkıntıya müsait. Her zaman yavaş hareket etmem lazım orada. Pedalı çıkardığım kadar var girerken. Ama şeyde sağ pedalı da çıkarmam lazım. Solu çıkarsam ne? Bunlar hep tecrübe. Özsan görmüşsündür ön tekerin gidonun oynaklığını çıkarken. Nasılım? <laughs> Of. Gaffur gibi. Gaffur bisiklet sürse bu kadar olur. Elle bak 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 yavruya bak. Of. İşte, işte bak. Heh, bugün para çekeceğim. Nasipse. Üç gündür geliyorum para çekemiyorum. Anasını satayım. Today, o day. Today, this day. Hay bakalım bismillah. Açık mı? Açık değil. Anasını satayım. Hüsran, hayal kırıklığı. <laughs> Hayır, kiramı ödeyemiyorum ya. Para çeksem. Elleri havada. Kufi kafada. Şeker ezer aynada. Aynı ayran gibi leziz. Kafası temiz. Fotoğraf çekeyim mi dedim de sonradan vazgeçtim. Yürü yola saraya, saraya. Oy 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 oy. Need for Speed Underground iki grafikleri. sekiz K H D R. <laughs> O O L E D ekranda görüyorsunuz şu an. Uf.
Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, aynı ayna gibi leziz, kafası temiz, yürü yola saraya, saraya. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer. Teyze ben sağdayım. Aynada, aynı ayna gibi leziz, kafası temiz, yürü yola saraya. Of! Günün en güzel saati. sekize çeyrek var. Eskiden olsa bu alarmla uyanırdım. Ama now wake up early every morning. Her gün bir doz Kızılgerdan ruha iyi geliyor. Günaydın. Ram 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 ram. Evet. Gidiyoruz günde gecede. Şarkıda bir nefes. Akıl diye çıktık yola, sonra akıldan çıktık. Bu mezgara güvenilir mi? Her şarkıda bir nefes, her sevgide bir vefa. Arayanlar yok içimde.
Avutamaz kalemimi seslerden kalan izler. O izler ki çoğu zaman duygular değildirler. Kendi soruları sormak ister. Bir kızıl yer kış ortasında. Ah, arayanların içinde. Ne haber? En sevdiğim yerim. Ah, salınır yine gökyüzünden bir derinliğin sarhoşları uçuşur yine belki bir zaman kuzeyden gelen kuşların seyrinde. Ah, salınır yine gökyüzünden bir derinliğin sarhoşları uçuşur yine belki bir zaman kuzeyden gelen kuşların seyrinde. Kolay gelsin. Hoş buldum. Tüh, Paskalya ümidiyle geldim de. Olsun. Öğleden sonra gelme ihtimali var mı? Yarın sabah mı uğrayayım?
Yarın olur, öğleden sonra olur bilemem.
O zaman uğrarım akşamüstü.
Varsa var.
Tamam. Teşekkürler, kolay gelsin. Hayal ettim. Hayaller bir sonraki bahara kaldı. O yüzde yirmi üç götürür beni.
Ya bak mesela açtım, bak
<laughs>
İleride iş yapıyorsun, yani iş yapıyorsun.
Haber? Ay çöreği almadım. Yesim yok.
Yo yo, hayır hayır, sakın ha.
İşte G T A köpeği gibi geziyor orada. <laughs> G T A beşteki köpek gibi. Yol bilgisayarımın şarjı bitiyor. Saat sekiz on var. Eve gidene kadar sekiz güzel. Güzel. Good. Good. Not bad. Good. Yerler ıslak. Aman. Aman çocuğum. Aman yavrum. Fren yok. Frenaj yok. Ani hareket yok. <laughs> Easy. Easy. Easy boy. Ah salınır yine gökyüzünden. Ne haber lan kedi? Bir derinliğin sarhoşluğum şu yine belki zaman. Hayırlı sabahlar.
Günaydın.
Kuzeyden gelen kuşların seyrinde. Bu liman, bu yol da limana boyla açılıyor. Ah salınır yine gökyüzünden bir derinliğin sarhoşluğu uçuşur yine belki zaman. Kuzeyden gelen kuşların seyrinde. Ram larari rararam, larari rararam, diraram, darararararirarirararam, dararirararam, rararirararam, diraram, da diram ram, ray darariray rariraram, ra diram ram.
La li ra li la la li ra ram. Bim bam bam ram bim bam bim bam bim bam ri ra ri ra ri ra ri ra ri ram ray ray ri ra ram ti ram. Hadi bugün fotoğraf yok. Bugün fotoğraf çekmeyeceğim. Bugün evden çıkasım yok. Dediği gibi rahmetli Ferhan Şensoy'un bugün fotoğraf çekesim yok. Ne haber lan? Allah sakin sakin yürüyor. Ama aksıyor arkaya. Bugün evden çıkasım yok. Telefone açasım yok. Rakimiz var içesim yok. Acelem var koşasım yok. Cubbap cubaba cubbap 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 cubaba cubbap cubbap. Avutamaz alemini seslerden gelen izler. O izler ki çoğu zaman duygular değildirler. Şimdi sorularını sormak ister. Bir kızıl diyarda kış ortasında. Tehlikeli buralar, hep tehlikeli. Yıkıyorlar buraları böyle. Su, sulaylar. Sulaylar, sulaylar. Sonra bisikletliler sıkıntı yaşıyor. Sulamayın arkadaş. Var mı arkamda gelen giden? Yok. O zaman çıkarım ben yola. Aa, ekmek alacaktım. I need one bread. Aha, dayımı gördüm. Yunan mı, İtalyan mı, Slovak mı?
Günaydın. <laughs> Allah'ım bizimki açmış dükkanı. Selam vereyim. Şşt lan kedi. Lan yavaş gidin. Yürü git lan. Hayırlı sabahlar, kolay gelsin. Daim Sıla'ya dükkanı buldu. <laughs> Ekmek alayım ben şuradan. Namusumla. Ayt. Buraya daha önce koymadıydım ama koysam durur mu bakayım. Durmayacak. Lütfen. Şu ekmek, of, ekmek ekmek değil başka bir şey ya. İçi boş gibi. Kolay gelsin, hayırlı sabahlar. Paranın bereketini gör. Ekmeğimizi aldık ama ekmek arka cebe sığmaz. O yüzden bidon yanına. Oba. Paldır küldür. Evet, verilerimizi inceleme vakti geldi. Anlık nabız yüz altı. Anlık hız on iki kilometre per hour.
Ne yapmışız, ne yapmışız bugün bakalım. Bugün bir saat yirmi bir dakika bisiklet sürmüşüz. yirmi üç yirmi beş de ona. Ortalamalarımız nasıl bakalım. Oo, ortalama fena. on altı virgül sekiz kilometre hız saatte. sixteen point eight per hour kilometer. I'm rocket. Ama dikkatli rokettim bugün. Kadans altmış üç. Kadans cacık iyi. Çık teyzem çık. Motorluya dikkat et ama sen gene. Nabzım yüz on dokuz. Heyecanlıymışım bugün. Heyecanlı sürmüş. Nabzım yüksek çıkmış. Mutluluk, heyecan, çeşitli duyguları bir arada yaşadığımız oluyor. Dopamin kaynaklı olabilir. Neyse, seksen bir metre tırmanış toplamışım. Hadi bakalım. Yarın görüşürüz.